Evet. Şimdi it will hit. Şimdi ne dedik? Araba duvara vuracak. Çünkü araba çok hızlı falan gibi bir şey söylüyoruz, değil mi? Dolayısıyla e, the wall. Hatta şu duvara vuracak. O duvara vuracak demek için that wall. That wall şu, şu, bu. Hani this nasıl bu demektiyse bak. Şöyle bir şey yapalım. This bu demek değil mi? Bunlar these. Gördün mü? This bu, these bunlar. That şu ya da o. Those şunlar ya da onlar. Tamam mı? This, these, bu, bunlar. E, E, this, these, that, those. O, onlar. Şu, şunlar. Şimdi it will hit that wall, şu duvara vuracak. Ya da o duvara vuracak. E, aynı İngilizce'de böyle bir şeyler var. Eliyle gösteriyor, o duvara vuracak. Şimdi ilginç olan şu. It will hit that wall'u bu şekilde kullan, şöyle bir şey yapıyorlar bak. Şimdi böyle yapıyorlar bak. The car is too fast. Burada so diyebilirim. Yani diyebilirim ama dememe gerek yok. Yani duvara vuracak sonuçta so, yani sonuçta gibi anlamlı yerlerde so kullanılır. Yani sonuçta, işte sonuç olarak so bunun sonucunda falan. Ama gerek yok, kullanmıyorum. İşte şunu var, şunu söylüyorum. Türkçe'de will'i gelecek zaman olarak öğrenip de hep kullanmayı düşünen varsa, ya Türkçe'de de bu şeyi şey yapıyorlar aslında. Şey yapmıyorum orada. Şurada bir problem var ama burada pek yok. The car is too fast. It will hit that wall. Araba çok hızlı. Şu duvara vuracak deyip bitirebilirsin. Ama yapmıyorlar böyle işte. Niye biliyor musun? Şundan yapmıyorlar. Bak bu çok ilginçtir. İngiliz, bunlar manyak mı? İşte vuracak Davidson. Ama yapmıyorlar. Neden biliyor musun? Zaten olacağı belli olan bir şeyi olmasını anlatırken will'le yapmıyorlar. Mesela havada bulutlar var. Aa bak bulutlar toplandı, yağmur yağacak deriz ya biz. Onlar will'le yapmıyorlar bunu. İşte onu söylüyorum. Bu, onlar bu yanlış yani.
Tamam mı? Bu doğru. The car is too fast. It is going to hit the wall. Şimdi bunu nasıl anlatacağım? Bunu anlatmam çok önemli ve bunu anlatmak için zaman harcarım. Şimdi normalde ne diyoruz? Normalde diyoruz ki ee, gördüğün gibi gizli I go var burada. Ben giderim. Gizli do'yu çıkarttım. Will'e çevirdim. Ben gideceğim. Gideyim. Ve dönüştürdüm. Tamam mı bak? Değil mi? Gideceğim gideyime dönüştürmek için gizli do'yu I go'da çıkarttım. Ben giderimden ben gideyime dönüştürdüm. Gördüğün gibi gizli do'yu çıkarttım. Will'e çevirdim. Ne kadar çok tekrar ediyorum. Aman Allah. Mesele şu. Burada birçok kelime var ya. Bir, iki, üç kelime var ya. O üç kelime aslında bir şeydir. Bak burada yapmış işte. It will hit. Gizli do'yu çıkartıp mesela I hit. Ben vururum gibi bir şey oluyor değil mi burada? Gizli do'yu çıkarttım buradan ve will'e çevirdim. I will hit. Vuracağım. Şimdi e, gördün mü? Gizli do'yu çıkartıp hit'e çevirdim ve vuracağıma dönüştürdüm. Burada mesela bunu bunun yerine artık istediğini nasıl gizli do'nun yerine bu gizli do'nun yerine will'i nasıl koyuyorsam başka birçok şeyi koyabilirim. Tamam mı? Bunu öğrendiğimiz zaman iş kapanır. Dolayısıyla ne oluyor? İngilizce'de şu var. Be nokta nokta ing sandviçi yok mu? Şimdiki zaman. Iyor. Ona to ekle. Being to yapısı da İngilizce'de şeydir. Zaten belli olan bir şeyin olması açısından gelecek zamandır. Bulutlar toplandı, yağmur yağacak. Onu will ile yapmazlar. Onu be going to ile yaparlar. Mesela. Tamam mı? Mesela. Hmm.
He is is hungry. Karnı aç. Yani yemek yiyecek değil mi? E karnı açsa yemek yiyecek olduğu bellidir değil mi? He will eat değil bak. Şimdi neydi? He eats. He, he will, hani gizli do'yu çıkartıp da yerine will koyunca gelecek zaman olmuyor muydu? He will eat. Olmuyor muydu? Hayır işte. Zaten yemek aç olduğunu sen biliyorsan, sana söylemişse ve yemek yemek için bir, bir takım hazırlıkları da başlamışsa sen uzaktan hani anlatırken diyorsun ki he will eat. Yemek yiyecek. Hazırlık yapıyor şu anda anlamında. O zaman ne yapıyorlar biliyor musun? Bu will yerine ne koyuyorlar bak. Şunu koyuyorlar. Şimdi ha bunu koymuyorlar bak. Bunu doğrudan doğruya going olarak koyuyorlar bak. Hah, şu an şimdi oldu. Biraz öncekinden daha şey bu. Böyle yapıyorlar. Be going to nokta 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 nokta. Hah, şimdi oldu. Be going to nokta nokta yapısı be going to yapısının sonuna ekliyorlar. Ne yapıyorlar? Will'i kaldırıyor buradan. Be going to demek için ne yapar? He be ile beraber olunca he is olmaz mı? Going to'yu aynen yazıyor. Eat değerinde duruyor zaten. Gördün mü? He is going to eat. Karnı aç, yiyecek. Bunu şöyle bir şey yapayım. Tamam mı? Ve şöyle bir şey de yapayım. Tam anlaşılsın diye şunu da yapalım. Yok. Tamam. He is hungry. He is going to eat. Peki aslında bunu şimdi çok zor bir şeymiş gibi anlattım değil mi? Çok karışık gibi anlattım. Şimdi burada bunu çok şey, özellikle yaptığım bir şey bu. Bak bunu özellikle yaptım. Şundan özellikle yaptım. Ben bunu yaparım. İnsanlara zor gibi gelen bir şeye başlarım. Ve insanların bir kısmı çekip gider. Tamam. Tamam. Çekip gider. Kızar, şey yapar. Ya da sıkılmaya başlar. Ya da bunalmaya başlar. Bu çok önemlidir.
Bunalmaya başladığın zaman en ufak bir zorlukla karşılaştığında ya da belli bir zorlukla karşılaştığında bir problem var. Rahat ol. Neden rahat ol? Şundan rahat ol. Başkaları da zaten zorlandı. Eğer zorlanma varsa. Yani bir yokuş çıktığın zaman, düz yol yürüdüğün zamankinin aynısı enerji harcamazsın. Biraz yorulursun. Ama önemli değil bu. Tabii yokuş çok dik ve çok uzun, çok uzun zamanda devam eden bir şey değilse. Ama ben şimdi bunun aslında ne kadar kolay olduğunu gösterdiğim zaman hayret edeceksin. Bak şimdi. He's hungry. He's going. He's going gidiyor değil mi abi? Bak. I go. Çok tekrar ediyorum değil mi? Aha, ben giderim. Gidiyorum'a çevirmek için ne yapmam lazım? Gidiyorum'a çevirmek için ne yapmam lazım? I. Be going, e, be artı ing sandviçi yok muydu? Bak ne kadar tekrar ediyorum bak. Be ing sandviçi yok muydu abi? Ben giderimi gidiyorum'a çevirmek için go'yu bu araya koymayacak mıydım? Go'yu sandviçin içine almayacak mıydım? Evet. I be going olacak değil mi bu? I ile be'yi uyuşturmak için be'yi I am'e çevirmeyecek miyim? Tamam. Am going. Gördün mü? Ben giderim. Ben giderim, ben gidiyorum'a döndü değil mi? Ben giderim, ben gidiyorum'a döndü. Bak. Ben gidiyorum oldu değil mi bu? Ya, he, he is going. O gidiyor. Değil mi? I am going, ben gidiyorum. He is going, o gidiyor. To eat, yemeğe. Çok aç. Yemeğe gidiyor. Araba fazla, aşırı, aşırı. Araba aşırı hızlı. O gidiyor. It is going, o gidiyor değil mi? Tamam. To hit, vurmaya. The wall. Duvara vurmaya gidiyor. İngilizce'de yapmaya gidiyor yapısını yapacak anlamında kullanıyorlar. Biz nasıl araba çok aşırı hızlı duvara çarpacak deriz ya. Onlar araba çok hızlı duvara çarpmaya gidiyor derler. O aç, o aç, biz o aç yemek yiyecek deriz. Çünkü görürüz ki hazırlık yapmaya başlamış ya da kalktı gidiyor, yani yemek yiyecek. Belli ki yemek yiyecek ya, açım dedi. Bir insan açım dediyse, senin yanından kalktıysa, bir şeye elini uzattıysa gittiyse biliyorsun ki yemek yiyecek, bir şey yiyecek. Dolayısıyla o aç. He is hungry. He, o aç. Yiyecek, bir şeyler yiyecek, yiyecek.
Al. Bir şey yiyecek. Something. Eat mesela a sandwich. Tamam mı? He's o zaman bunu da aynı yapalım. Şimdi e, he's hungry, o aç. Şimdi elini sandviçe uzatmış. Sen ne diyeceksin o zaman? Ya da sandviçi önüne doğru çekti. Ne diyeceksin o zaman? O aç, sandviç yiyecek diyeceksin, değil mi? Türkçe'de biz öyle deriz. O aç, sandviç yiyecek. Görüşürüz.